Hakkında inen ayetle tertemiz olduğu ilan edilen Hazreti Ayşe annemize zina iftirası atan Şiiler kafir olur mu? Şia'da asıl kabul edilen görüş bu değil yani. Eğer böyle bir şey söyleyen olursa tabii kafir olur. Çünkü ayeti inkar etmiş olur. O ayetin ifk olayı ile ilgili ayetin, Hazreti Ayşe annemizle gelen ayetin kastettiği kimsenin Hazreti Ayşe olduğu kesinlikle bilinmektedir. Dolayısıyla ayet Hazreti Ayşe hakkındadır. Buna rağmen Kur'an-ı Kerim Hazreti Ayşe annemizin temiz olduğunu ifade ettiği halde, bu kesin olduğu halde ona zina iftirasında bulunan kim olursa olsun, ister Şii, ister Sünni, ister harici, ister mutezili, selefi, melefi her neyse, kim olursa olsun tabii ki kafir olur. Ama Şia'nın büyük bir çoğunluğu Hazreti Ayşe'yi zina yapmış birisi olarak kabul etmez. Kıymetli kardeşlerim, şu anda Ehl-i Sünnetle Şia arasında mezhepler savaşı meydana getirme projesi var. Irak'ta bunu uyguluyorlar. Suriye'de bunu uyguluyorlar. Bu oyuna gelmeyelim. Bu ilmi meseleleri alimlere bırakmalı. Ve herkes ehli kıble tekfir edilmez kaidesine bağlı kalmalı. Namaz kılan, senin kıblene dönen insana kafir dememelisin. Onlar da senin gibi namaz kılıyor, senin gibi oruç tutuyor, senin gibi zekat veriyor, hacca gidiyor. Caferilerle Şia'nın en büyük kolu olan Caferilerle, şu an İranlıların mezhebi yani, Caferilerle Hanefiler arasında ameli meselelerin birçoğu ortaktır. Zaten İmam-ı Azam'ın da hocasıdır İmam Cafer. Bizim imamımız olan İmam-ı Azam'ın hocasıdır İmam Cafer Sadık. Aralarındaki fark çok değildir. Fakat elbette Şia ile Sünniler arasında, Şiilerle Sünniler arasında elbette bazı meselelerde ihtilaf var. 12 imam meselesi gibi bir takım meseleler var. O meselelerde herkes kendi mezhebine göre davransın. Biz ehl-i sünnetiz, ehl-i sünnetin görüşü doğrudur. Fakat bu Şia'yı tekfir etmeyi gerektirmez, iftira atmayı gerektirmez. Ben Şiilerden Hazreti Ayşe zina etmiştir diyen duymadım.
Varsa elbette ben de onu kafir olarak kabul ederim. Fakat çok sayıda iftira var. Öyle iftiralar var ki güya Şiiler şu Kur'an-ı Kerim'i eksik görüyorlarmış ve şöyle inanıyorlarmış. Hazreti Ali ile Ehl-i Beyt'le alakalı ayetler Kur'an'dan çıkarıldı. O yüzden Kur'an eksiktir. O ayetler çıkarılmıştır diyorlarmış. İpe sapa gelmez laflar. Tarihte Şia'nın aşırı gidenlerinde böyle görüşler olabilir. Gulat-ı Şia denilen aşırı Şia'da böyle görüşler olabilir. Fakat şu anda gerek Caferilerde gerekse Zeydiye mezhebine mensup olan Şia'nın diğer kolu, onlarda böyle bir görüş yok ve hangi kitapçıya girseniz aynı Kur'an-ı Kerim. İran'da da Yemen'de de hangi kitapçıya girseniz aynı Kur'an-ı Kerim'i size verirler. Bu iftiraları atıyorlar ki ehl-i sünnetle Şia arasında savaş meydana gelsin. Ve şu anda bunu başardılar maalesef. Irak'ta bir Sünnilerin camisinde bomba patlıyor. Bir Şiilerin camisinde. Onda 10 kişi ölüyor, bunda 20 kişi ölüyor. Mezhep savaşı başlattılar. Bu alçaklığı başardılar. Onun için şimdi de ben Hazreti Ayşe'ye zina ettiler falan, zina etti diyorlar. Hepsinin böyle bir görüşü yok. Hatta birisi bana anlatmıştı. İran'da birkaç yıl okumuş birisi. Medresede okumuş. Birisi bana yıllar evvel anlatmıştı. Hamaney topluyor Türk, daha doğrusu İranlı olmayan talebeleri topluyor ve orada konuşma yapıyor. Ve Hazreti Ayşe diyor konuşurken. Hazreti Ayşe. Şimdi Ayşe annemize zina etti diye düşünseler Hazreti Ayşe der mi? Bir kısmı Hazreti Ayşe demez, evet. Demez ama onlar da yine zina etti de demez yani. Yani böyle bir görüş onlarda kabul edilen bir görüş değil. Ama 3-5 tane serseri öyle konuşuyor olabilir. O da bütün Şia'yı temsil etmez. Bütün Müslümanların şu mezhep savaşları çıkartmak isteyenlere prim vermemesi lazım. Bu gibi iftiralara inanmamak lazım. Bizim burada böyle iftiralar atıyorlar, oraya gidiyorlar. İran'da da bizim hakkımızda iftira atıyorlar. Sünniler şöyle, Sünniler böyle. Bir çatışma meydana getirmek istiyorlar. Bunu yapan Büyük Orta Doğu Projesi'ni yapanlar.
Hükümet de geçen yıldan itibaren bu meseleye dikkat etmeye çalışıyor. Mezhepler savaşı çıkartılmak isteniyor diye hükümetten de bazı isimler birkaç defa bunu gündeme getirdiler. Fakat bu oyun hala devam etmektedir. Sahabelerden bazılarına yaptıkları hakaret ve iftiralardan dolayı durumları nedir? Şimdi ehl-i sünnete göre sahabeyi sevmemek, sahabeden bazılarını sevmemek küfür değil. Ama sahabeden mesela Allah'ın razı olduğunu ifade ettiği radıyallahu anhum ve radu anh, Allah onlardan razı olmuştur, onlar da Allah'tan buyurduğu kimseler hakkında tekfirde bulunmak, onların kafir olduğunu söylemek insanı kafir yapar. O ağacın altında Peygamberimize beyat edenler hakkında, beyat-ı Rıdvan, o ağacın altında Resulullah'a beyat edenlerden Allah razı olmuştur buyuruyor. O ağacın altında olanlardan Allah razı olduğunu bildirdiği halde onlardan bazılarını kafir gören kendisi kafir olur. Ayeti inkar etmiş sayılır. Ama sevmeyen kimseler, bunlar kafir olur mu? Ehl-i sünnete göre kafir olmaz. Onun için madem ehl-i sünnetiz, ehl-i sünnet alimlerinin dediği gibi düşünmek durumundayız ve bundan dolayı onlara kafir dememiz doğru değil.